Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'i kürsüye davet ediyorum.
Sevgili basın mensupları, sevgili arkadaşlarım, bir saat önce dedik ki her saatte böyle saati 15 dakika geçe sizlerin karşısındayız bilgilendirmek için. Yine il başkanım yine genel merkezde görüşüyor bu arada, görüş alışverişinde bulunuyorlar. Eğer fırsat olursa katılacak vakti değerlendirelim diye ben çıktım hemen karşınıza. Şöyle ki tekrar şu anda sayımlar devam ediyor. Meclis üyeliği sayımları büyük ölçüde %50'leri geçti ortalamada. Belediye başkanlığı ile ilgili tabii şöyle sayımı %50 geçti, yanlış anlaşılmasın. Meclis üyeliğinde, belediye başkanlıklarında da sona doğru yaklaşılıyor. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bize gelen verilere göre %87.91, yani %88'i sayılmış durumda ve Cumhuriyet Halk Partisi 48.39, Adalet ve Kalkınma Partisi 37.88. Yani yaklaşık olarak 11-12 puan farkla devam ediyor. %12'lik bir kesim kaldı sayılmadık. Onlar da sayılınca yine sizleri bilgilendireceğiz bir saat sonra. Ama bu arada bazı duyumlar alıyoruz. Tabii bu duyumların doğru olmadığını düşünüyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nde bazı araçların, bazı tırların yanaştığını, bazı evrakların aktarıldığını vesaire. Yok, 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 yok. Lütfen, lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen. Ona gerek yok. Ama ben burada özellikle emniyet mensubu arkadaşlarımıza bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen o araçlara el koysunlar ve orada ne evrak varsa, tabii ki bunlar devletin evradır, büyükşehirin evradır, vatandaşların evradır. Yani Bursalıların evraklarını kimse bir yerden bir yere götüremez. Onları teminat altına almak emniyet mensubu arkadaşlarımızın görevidir diye düşünüyorum. Emniyet mensuplarını, Sayın Valimizi ve Sayın Kaymakamlarımızı bu konuda göreve davet ediyorum huzurlarınızda. Umuyorum ki hiçbir evrak oradan çıkarılmaması gerekiyor, çıkarılmamalı. Çünkü o evraklar kamunun evrağıdır. Üzerinde tahribat da yapılmaması gerekiyor. Ortadan da kaldırılmaması gerekiyor. Bu konuyu özellikle bir an önce Sayın Valimizin bu konuda bir talimat vererek emniyet mensuplarının o tırlara, o araçlara el koyup o evrakları tekrar yerlerine ve yeddi emine teslim ederek orada bıraktırılmalıdır. Bunu talep ediyoruz.
Ve yine huzurlarınızda sandık sorumlusu arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Halen görevdeler. Hem bilişim sorumlularımız, hem bina sorumlularımız, kat sorumlularımız, müşahitlerimiz oradalar, sandıkların başındalar, sandıkları koruyorlar. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Hukukçularımız şu anda hepsi sahada, alanda, binalarda görevlerini tam olarak yapıyorlar. Hepsine teşekkürler. Ama bir teşekkürü de tabii bugüne kadar sahada görünmeyen kişiler, dostlarımız, gönül dostlarımız dediklerimiz ve burada mutlaka bir değişim olmalı diyen, Bursa'da bir değişimin öncülüğünü ben de yapmak istiyorum diyen örgütümüz başta olmak üzere il başkanımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımıza, her kademede görev yapan kadın kolları, gençlik kollarımıza, diyorum ya tüm üyelerimize ama onun yanında gönüldaşlarımıza, bizi destekleyen ve çalışan, sahada olan herkese çok teşekkürler. Kahraman, kahraman sizlersiniz. Sizler bu seçimin kahramanı sizlersiniz. Tüm Bursalılar yürekten teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Evet, çok değerli basın mensupları, sizleri tekrar saygıyla selamlıyoruz. Söylediğimiz gibi her saat başı açıklamalarımıza devam ediyoruz. Evet, yarın sabahtan itibaren Bursa'da farklı bir yaşam hayata geçecek. Halkçı belediyecilik, sosyal belediyecilik, yani halktan toplanan paraların halka hizmet olarak geri döneceği günler yarın sabahtan itibaren başlıyor. Başkanım da söyledi. Bize inanan, bize güvenen ve Bursa'da bir değişimin mimarı, bu kentte değişimi isteyen herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Hiç kimsenin ötekileştirilmediği, herkesin hizmetlerden eşit yararlanacağı bir anlayış yarın sabahtan itibaren iş başında olacak. Hepinize başta örgütümüze, sandık görevlilerimize, müşahitlerimize, ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza ve bize gönülden destek veren bütün Bursalılara saygılarımı sunuyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Birlikte başaracağız. Güzel günleri birlikte inşa edeceğiz. Sağ olun.
Evet, sevgili hemşehrilerim, sevgili Bursalılar, sevgili basın mensupları, şu anda aldığım bir bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, saat tam 2'de kent meydanında gece dönerimiz var, gece. Hepinizi bekliyoruz. Bir de biz de saat 1'den sonra kent meydanındayız. Hep beraberiz.
Değerli basın mensupları, çok özel bir gecenin artık ilerleyen saatlerinde Büyükşehir Belediye Başkanlığımız kesinleşti. 6 tane ilçede şu anda öndeyiz. Çok sayıda da meclis üyemiz bundan sonra Bursa'da hizmet etmeye başlayacak. Gerek il başkanımız, gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız söyledi. Ama ben de bir kez daha yinelemek isterim. Henüz özellikle ilçelerdeki belediye başkan adaylarımızın sayım sonuçları ve meclis üyelerimizin sayım sonuçları bitmedi. Onlar bitene kadar seçimi bitmiş saymıyoruz ve sonuna kadar her bir sandıktaki son oy sayılana kadar bu sayım işlemine devam edeceğiz. Coşkulu kutlamaları biz de bir an önce yapmak istiyoruz. Ama sandıklar sonuçlanana kadar bu süreci takip edecek arkadaşlarımızın sandıklardan ayrılmamalarını, ıslak imzalı tutanakların teslimi sonrasında oy çuvallarının ilçe seçim kurullarına teslim edilmesine kadar sürecek süreci yakından takip etmelerini istiyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istedim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.